Muğla'nın Dalaman ilçesinde dört yıl önce kaybolan Hasan Kiraz'ın kaybolmasından kısa bir süre önce geçirdiği trafik kazasının ardından alınan tazminatla ilgili, organize şekilde sigorta usulsüzlüğü iddiasıyla yürütülen soruşturma kapsamında on yedi kişi gözaltına alındı. Muğla Dalaman'da dört yıl önce esrarengiz bir şekilde kaybolan Hasan Kiraz'ın ailesi, kayıp çocukları için bir televizyon kanalında yayınlanan programa çıktı. Programda, kaybolmadan kısa süre önce trafik kazası geçiren ve engelli kalan Hasan Kiraz'a maddi ve manevi tazminat ödendiği ortaya çıktı. Tazminatı alma konusunda da sigortacı olduğu söylenen Süheyla ve Niyazi adlı iki kişinin aileye yardımcı olduğu belirtildi. Hasan Kiraz'ın kaybolduktan sonra ağabeyi Hüseyin Kiraz'ın parayı çektiği ve Niyazi adlı kişiye para verdiği belirtildi. Canlı yayına çıkan Hüseyin Kiraz, Hasan Kiraz'ın babası ve yengesi stüdyoya gelen polis ekiplerince gözaltına alındı. Söylene göre ceset evlerinin arkasında geçen bölümlerde dedenin bahsettiği bir çukur vardı. Hasan'ın kaybından sonra dede çukurun üstünün kapatıldığını söylemişti. Evin bahçesinde yapılan kazı çalışmasında Hasan Kiraz'ın bedeni bulundu. Ardından abi Hüseyin Kiraz Hasan Kiraz'a yaptıklarını kabul etti. Muğla'nın Dalaman ilçesinde dört yıl önce kaybolan Hasan Kiraz'ın kaybolması